Merhaba arkadaşlar. Bugün size bayram makyajı videomu çekmek istiyorum. Ee, hemen başlayalım. Öncelikle göz makyajından başlıyorum. Aa, pardon. Öncelikle yüzümü nemlendiriyorum. Ben bundan nemlendirdim. Ee, kamerayı açmadan önce nemlendirmek istedim. Sizi oyalamamak için. Şöyle. Çok kısa bir video olsun diye. Ee, fazla da uzatmak istemiyorum zaten. Başlayalım. Ee, şöyle bir far paleti sekizli. Ee, bununla gözlerimi makyaj yapacağım. Ee, benim giyeceğim kıyafet lacivert olduğu için lacivert ağırlıklı bir makyaj yapmak istiyorum. Şöyle göz diplerime. Şuraları şöyle. Sonra arka tarafıyla kahverengi alıp şöyle tepesini karıştırıyorum. Böyle dumanlı bir görünüm oldu. Evet. Şimdi tekrar aynı şeyi laciverti gözüme sürüyorum. Sonra kahverengiyle şöyle. Bu biraz daha koyu oldu sanırım. Çünkü buna biraz lacivert ekleyeceğim. Şöyle oldu. Ee, sonra rujumu sürüyorum. Yok, rujum değil. Pardon, çok özür dilerim. Göz kalemini sürüyorum. Böyle. Sonra rimel. Böyle sürdüm. Sonra allığımı sürüyorum. Açamadım, pardon. Açtım. Ee, çok hafif alıyorum şöyle.
Sürdüm. Tekrar. Yediriyorum. Sürdüm şöyle. Çok güzel bir görünüm oldu. En sonda rujum. Rhapsody. Sürüyorum. Evet. Şimdi gözlüğümü takıyorum ve çok güzel oldu. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz likelamayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bye bye.